Herkese selamünaleyküm. Rise Online videolarımızın bir yenisiyle daha karşınızdayız. Bu içeriğimizdeki konumuz dün gece saat 3 gibi başlatılan ve sabah 7 gibi sonlandırılıp oyuna gelen güncelleme arkadaşlar. Bunlarla alakalı bir takım notlar paylaşıldı. Şu anda ekranımızda saat 18'de akşam 6'da 26 Ocak'ta açılacak yeni serverların yazısı var. Gün sayıyor. Bunun altında bir kayıt ol butonu var arkadaşlar. Şöyle mouse'umu hareket ettirin. Bu kayıt ol butonu buradaki siteye kayıt oluşturmanız için. Yani şeyle alakalı, yeni serverlarla alakalı bir kayıt değil. Normal kayıtla alakalı olarak geliyor ekrana. Şöyle tıklayalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Bunu soranlar vardı. Onun için anlattım. Hemen ana sayfa diyorum ve peşlere geçiyorum arkadaşlar, notlara. Düzenlemeler, yetenek düzenlemeleri, optimizasyon ve FPS. Ben bunları bir okudum şöyle. Bunlarla alakalı bir takım oyunda üzerime eşyalar aldım. Birazdan hepsini değerlendireceğiz. Hadar ve Haggard haritaları. Arkadaşlar, Knight oynayan arkadaşlar için şöyle bir ibare kullanayım. Oradaki Eslant haritasının aynısı. Hadar Lunaskar, Haggard da Proteanlar için geçiyor. Harpi türü yaratıkların lokasyonları düzenlendi diyor arkadaşlar. Harpiler biliyorsunuz mage'lerin alanla döndüğü bir yer. Ex kastıkları, item düşürdükleri bir slot. Burada bir düzenleme yapmışlar. Lunaskar'da ben daha önceki bir farm slotlarını gösterirken bu slotun yanından geçmiştim. Buzun yanından geçerken orada harpiler, devam ettiğimizde yukarıya doğru harpiler vardı. Bu slotla alakalı harpilerin biraz yeriyle oynamışlar. Anladığım kadarıyla mage'lerin daha rahat kasması için slotu uygun hale getirmişler. İkinci düzenlemede de Hadar ve Haggard haritalarındaki Stinger yaratık slot sayısı 4 adetten 2 adete düşürülmüştür diyor. Stinger, Vampiric Bat, Black Mummy, Lizardman. Bu slotlarla alakalı değişiklikler yapılmış. Oyunda köklü bir değişiklik var arkadaşlar. 4 slottan 2'ye, 3 slottan 2'ye, 3'ten 2'ye. Bu Black Mummy, Vampiric ve Stinger'lar 2 slota düşmüş. Lizardman'larda da sayı 8'den 5'e düşüp slot biraz daraltılmış arkadaşlar ki bunların içindeki en iyi para Lizardman'larda. Orada çok fazla kasan arkadaşlar var. Tabi bu çoklu PC olarak para kasan arkadaşları etkileyecek. Doğal olarak GB'yi de etkileyecek. GB fiyatında da bir yükseliş olacaktır ya da uzun vadede düşündüğünüzde paldır küldür aşağılara inmeyecektir. Kademe kademe bir düşüş yaşanacaktır zaten mutlaka server eskidikçe.
GB'yi biraz diri tutmak adına yapılmış. Bence yerinde olmuş. Elle farm atan, para kasan arkadaşlar biraz şey yapabilirler ama bu çoklu PC oynayan arkadaşlar genel olarak biliyorsunuz Row Assistant kullanıyorlar. O da şu an için Arva server için konuşuyorum. Bizim oynadığımız Runaskar'da, Hadar'da 2 ve 3. kamplarda çalışıyor arkadaşlar. 5. kampta çalışan da sadece para attığı için orayı tercih etmiyorlar. 1. kampta zaten çalışmıyor. Yani elle farm atabiliyorsunuz orada. Slot sayısı elle oynayanları çok değiştirmiyor ama yeni serverlarda kalabalık olacağı için bir nebze etkileyebilir. Tabi burada kamp sayısıyla oyun yönetiminin hangi kamplarda Row Assistant'ı açık bırakacağı, hangilerinde kapatacağı önemli. Onu da gün içinde göreceğiz. İlerleyen zamanda mutlaka açıklamalar yapılacaktır. Bana göre mantıklı olmuş. Tabi bu kişiye göre değişen bir şey. Narun küp. Bu Narun küp arkadaşlar Narungard'dan düşüyor. Silver Chest, Wooden Chest, Kaptan Red Box. Bunlar kutular arkadaşlar. İçinden çeşitli eşyalar atıyor. Arva serverında çok değeri olan şeyler değil. Superior Health Potion, Superior Mana Potion eşyaları Grilled Heat ve Grid Mana olarak değiştirilmiş. Arkadaşlar bunu hemen göstereyim size. Ben üzerime almıştım. Bu gördüğünüz Superior Health arkadaşlar 1200 HP can dolduruyor. Superior Mana da 3000 MP dolduruyor. Mananızı dolduruyor. Yani şurayı dolduruyor arkadaşlar. Bunları şunlara çevirmişler. Artık bunlar düşecek o kutulardan. 800 HP ve 2000 MP. Bunlar zaten normalde kullandığımız. Biz bunu mağazadan aldık. Bundan aynı işlevi görüyor. Bu potları bu şekilde değiştirmişler arkadaşlar. Hemen şöyle geçiyorum. Protein ırkında bulunan Kill 75 Enemies Daily Glory Chest görevi NPC'de gözükmeme problemi. Arkadaşlar bu ciddi bir sorun. Protein ırkında oynayan arkadaşlar Ditbole'de PK attıklarında bazen görevi alamıyorlar. Görevi aldıklarında kill görevini bitirip teslime geldiklerinde görevi teslim edemiyorlar. Bu ciddi bir problemdi. Bunun düzeltilmesi çok iyi olmuş. Great Health Potion, Massive Impact, Keen Strike, Onslaught, Soul Reaper, Uplift, Great Heal, Mass Heal ve Torture yeteneklerin FX'leri değiştirildi. Görüntülerle alakalı bir değişiklik söz konusu burada. Bunu oyun içinde değerlendireceğiz. Oynadıkça göreceğiz arkadaşlar nasıl etkileyeceğini ama bu tür görsel değişiklikler oyuncuyu mutlu ediyor. Ditboley bölgesinde duvar, ağaç, objelere çarptığınızda karakter yürümeyecek ve duracak demişler. Bu bir görsel bir kirlilik yapıyordu. Bir taşa geliyorsunuz mesela. Çar takılıyor, sağa sola böyle kayarak yürümeye çalışıyor.
Bir görüntü kirliliği oluşturuyordu. Bunun düzeltmeleri de bir nebze iyi olmuş. Benzer bir çalışma ölü karakterlerin fiziğinin aktif kalıp sürüklenmesi sorunu için çalışma yapıldı diyor. Benzer bir çalışma burada da var. Bu görsel kirlilikleri kaldırmak tabi oyun adına geçerli. Artı yazıyor arkadaşlar. O oyundaki en köklü değişikliklerden biri. Bana göre en önemlisi. Epic Upgrade Scroll'un NPC satış ücreti 1 milyon 400 yapılmış arkadaşlar. 700 kaydı. 700 binden 1.400'e çıkmış. Ve yarı yarıya drop oranları slotlarda düşürülmüş. Yani bundan bir saatte bir SC alıyorsanız artık 2 saatte bir SC alacaksınız. Bu biraz farmı tetikleyebilir. Oyuncular açısından şöyle değerlendirilebilir. Çoklu PC'lerde sıkıntı yaratacak. Çoklu PC oynayan arkadaşlar için bu problem. Elle kasan arkadaşlar için de, vakti olmayan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Yarım saat 45 dakika ben farm atacağım çıkacağım arkadaş diyenler için söylüyorum. Tabi bu upgrade scroll'un düşmemesi onlar için bir handikap ama sonuçta diğer oyuncuları da etkiliyor. Yani slota gidiyorsunuz, o adam geliyor 15-20 dakika orada farm atacak. Tabi siz bunu bilmiyorsunuz. PM atıyorsunuz. Rastgele bir rakam yazıyor. Ben buradayım diyor. Bilmem ne diyor. Dönüp gidiyorsunuz. Slotun boşaldığından haberiniz olmuyor. Siz de kasacaksınız. Sonra yarım saat sonra 35 dakika sonra çekip gidiyor. Böyle bir problem yaşayabiliyorsunuz. Arbelet türü silahlarda bulunan failed hatası giderildi. Bu crossbow'lardan bahsediyor. Bu okçular anlamında ciddi sorun yaşatıyordu. Bunu ben de yaşadım arkadaşlar. Hemen göstereyim. Arbelet dediği bu crossbow'lar arkadaşlar. Şu anda oyundaki en geçerli Blue Wing. Bunun haricinde kullanacağınız bir crossbow yok. Hemen şuradan bir Blue Wing yazacağım arkadaşlar. Göstermek adına. Çünkü bunun karşılığı gelen item Heartseeker arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 106 atağı var. 70 zehir hasarı var. Ice ve Potion damage'e de 9'ar rezistans veriyor. Blue Wing 7 de aynı şekilde şu anda ekranda görüyorsunuz. 109 atağı var. Ice Resistance 9 veriyor. Zehir hasarı 70. Bu iki item birbirinin benzeri. Bu iki itemi ben kullandım. Blue Wing'i satmak zorunda kaldım. Hani şey olarak, atak olarak Heartseeker'dan daha iyi arkadaşlar. Zehir hasarları aynı ama Blue Wing'in atağı yüksek. Burada şöyle de bir durum var. Saldırı mesafesiyle isabet oranı. Bunlar ne anlama geliyor? 36 metredeki bir şahsa, bir arkadaşa, bir yaratığa, PK'da bir karşıda oynayan rakip arkadaşa sizin skill vurmanızı sağlıyor Heartseeker. İsabet oranı 1 dediği de arka arkaya skill'leri vurduğunuz zaman değişik damage'lar, değişik hasarlar, damage'lar çıkıyor arkadaşlar önünüze. Misalen anlatıyorum. Bir 1050 vuruyorsunuz, bir 930 vuruyorsunuz, bir 850 vuruyorsunuz. Burada Blue Wing'e geçtiğiniz zaman Blooming'de de gördüğünüz gibi bu mesafe 38'e çıkıyor. 2 metre daha geriden de vurabiliyorsunuz. Bu size avantaj sağlıyor. Tabii ki unique itemleri aldığınız zaman da bu mesafe 40'a çıkıyor. Bu Blooming'in üzerindeki isabet oranı 1.1 yazması da bu sekme aradaki o farkı düşürüyor. Hani 1020'den 930'a düşüyor, 930'dan 870'e düşüyor. Orada bir daralma sağlıyor. Tabii siz 1020 vurmayacaksınız Blooming'le. Biraz önceki örneğin üzerinden konuşuyorum. 1040 vuracaksınız. 930'a düşmeyecek, 970'e düşecek. 930'dan sonra Heartseeker'da örnek vererek anlatıyorum. Yanlış anlamayın hasarları. 890'a düşeceğini Blooming'de 930'a düşecek gibi değerlendirin. Bu isabet oranı meselesi bu şekilde arkadaşlar. Değerlendirmesi. Bu arada Vixen'i de göstereyim arkadaşlar. Şöyle elime alayım. Vixen'in de parlaması bu şekilde. Şöyle gösterelim. Tekrar dönüyorum bu tarafa. Silah takıp çıkarma sisteminde bulunan gecikme ile ilgili çalışma yapıldı. Bizzat şu anda bir denemesini yaptık arkadaşlar. Bu da Heartseeker'ın görüntüsü arkadaşlar. Parıldaması. Şöyle baktığınız zaman Vixen ve Heartseeker. Blooming'imiz +1. Sadece görmeniz açısından üzerime almıştım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Takıp çıkarma sisteminde bulunan gecikme ile ilgili çalışma yapıldı. Supply Merchant üzerinde satılan milk eşyasının ücreti 1K olarak güncellendi diyor. Önceden 2K'ydı. 1K'ya düşürülmüş. Bu çok iyi olmuş. Çünkü yeni serverda özellikle 1,5 ay 2 ay süresince yemekler çok revaçta olacak. Sürekli bir gold ve X kasma durumunuz olacak. Biliyorsunuz bunları beraber basabiliyorsunuz. Bir önceki videomda anlatmıştım. Bunları yapabilmeniz için özellikle para konusunda milki kullanmanız gerekiyor ve Supply Merchant'tan en az 3 tane alıyorsunuz bir tanesi için. Bu çok iyi olmuş. Oyunculara bir jest yapmışlar. Vixen 789, Enhanced Earthseeker 789, Blue Wing 789, Heartseeker 789, Earthshaker 789, Hand Axe of Minotaur 789, Jeremy's Claymore 789, Arch Sword 789, Hatred Blade 789, Facelifter, Golden Snake ve Sunshard 789 eşyalarının parlama efektlerinde çalışma yapılmıştır. Biraz önceki göstermiş olduğum bu parıltılarla alakalı değişiklik yapılmış. Demek ki bu eşyamız elimizdeki itemimiz 8 olduğunda değişik parlayacak, 9 olduğunda değişik parlayacak. Tabi bu PK anlamında avantaj sağlayacak. En azından karşınızdaki rakibin 3 aşağı 5 yukarı ne olduğunu göreceksiniz.
Ve görsel olarak da açıkçası bir şölen oluyor bu tür şeyler. Oyuncular bu tür şeyleri seviyor. Görev günlüğü tekrar aktif edildi diyor arkadaşlar. Bu önemli. Görev günlüğünü biz daha önce kullanamıyorduk. Bakımdaydı. Tabi gösteremediğimiz için de nerede ne olduğunu göremiyordunuz arkadaşlar. Bakın görev günlüğü burada. Tekrar göstereyim hemen. Macera görev günlüğü diyorsunuz. Oyuna yeni başladınız. İlk etapta alacağınız görevler. Bakın sırayla gidiyor arkadaşlar. Buradan takip edebiliyorsunuz. Hani bazen biz PM'le karşılaşıyoruz. Görevim bitti. Şimdi nereye gideceğim gibi. Bunu buradan direkt görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bastığınız zaman da gördüğünüz gibi hareket edip yerine gidiyor. Mesela hemen şuradan şöyle bir seçim yapalım. Mesela buraya en yakın hangisi var? Şöyle yaptığım zaman arkadaşlar bakın hemen hareketlendi. Görevin olduğu NPC'ye geldi arkadaşlar. Bu şekilde NPC'leri bulabilirsiniz. Bu çok avantajlı sizin için. Yeni başlayan arkadaşlar için özellikle çok iyi. Yılbaşı etkinlikleri de kapanmış arkadaşlar. Yetenek düzenlemeleri. Burada PK ile alakalı bir takım değişiklikler var. Tabii bu farmı da etkiliyor arkadaşlar. Level kasarken de bir takım şeyleri etkiliyor. Soul Burn, Freezing Meteor, Thunderstruck yeteneklerin etki mesafesi 30 metreye düşürülmüştür. Mage'lerle alakalı bir çalışma yapılmış. Özellikle PK anlamında birçok oyuncunun yakındığı bir sıkıntıydı. Mage'ler çok üstün arkadaşlar. Zaten oyunda bir takım şeylerde denge tam oturmadı. Yavaş yavaş şekilleniyor. Bu da normal. Şimdi buradaki bu skill'lerimiz genellikle alan mage'lerin alan skill'leri. PK'da kullandıkları skill'ler belirli bir mesafesi vardı ve mesafe gerçekten uzundu. Bu neyi değiştirecek? Tabii üzerinizde rezistans olmadığı için, rezistanslı takılarda pahalı olduğu için 2-3 Nova yediğinizde mesela 6 tane mage Nova'ları vurduğu zaman sizi yere kapatıyordu arkadaşlar. Ölüyorsunuz. Kurtuluş şansınız olmuyor. Elit Warrior'ların ve Elit Int Press'lerin haricindeki STR Press'ler, işte Asaslar, Rogiyeler, orta veya düşük itemli Warrior'lar bu şekilde yere kapaklanıyorduk arkadaşlar. Mage'ler bu konuda rahatlardı. Çünkü mesafe uzak, ölmeseniz bile oldu ya, Priest'iniz son anda bir heal kaldırdı. Canınızı yarının üzerinde tuttu gibi düşünün. Ölmediniz, bir şekilde ayakta kaldınız. Siz o mage'in yanına gidene kadar job fark etmiyor. Asas da olsanız fark etmiyor. Siz oraya varana kadar sizi indiriyorlar tekli skill'lerle. Yani yetişip de bir karşılık verme durumunuz olmuyordu.
Ha, Mage'i nasıl hallediyorsunuz? Ya kalabalık olacaksınız, ya bu okçu parti veya sağlam bir warrior parti gelecek basacak ya da arkadan haberleri yokken ani baskın yapacaksınız. Bu çarlar bu novalara attı mı ölüyorsunuz arkadaşlar. Kurtuluşunuz yok. Bir de şöyle bir sıkıntı oluyordu. İki taraf içinde hem Protean hem Lunaskar'larda özellikle arka kapıdan banka tarafına kadar yetişen nova mesafeleri vardı ki bu ciddi problem yaratıyor. Çünkü siz Tom'dan hareket edip de arka kapıdan çıkmaya çalıştığınız anda orada bir yokuş var. Yol aşağıya doğru ilerliyor. Yani bu arkadaşların geldiğini göremiyorsunuz arkadaşlar. Siz yüksekte olduğunuz için, onlar da aşağıda olduğu için bankayla uğraşıyorsunuz, parti kurmaya çalışıyorsunuz, zindana gireceksiniz. Bu tür şeylerle uğraştığınız için baskın yiyordunuz. Mesafe çok uzun olduğu için tedbir alamıyordunuz. Novaları attılar mı zaten direkt yerdesiniz. Karşılık verme şansınız da olmuyordu. Böyle bir düzenleme yapmışlar. PK anlamında Mage'lerin yeni stratejileri geliştirmeleri daha iyi, daha uygun bir player olmalarını tetikleyecek bir çalışma olmuş. Ben beğendim. Hani ben Rogue oyuncusuyum. Asas da oynuyorum. Okçu da oynuyorum. Hani benzer konular çok değerlendiriliyor. Özellikle PK konusunda Asaslar çok üstün arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Aynı şekilde ekip halde oynayan mage'lerde de böyle bir şey var. Uzaktan vurdukları için bir takım çalışmalar yapılıyor. Zamanla daha da düzelecektir. Yine hemen altında bir yetenek mesafesi meselesi var. 25 metreye düşürülmüş gördüğünüz gibi. Mesela Vampiric Shock, işte Thunder Crash gibi, Lightning Surge, Ice Crash. Bunlar 25 metreye düşürülmüş. Tabii oyunu nasıl etkileyeceğini zaman içinde göreceğiz. Preslerle alakalı bir çalışma yapılmış. Buff'larla alakalı. Divinity ve Infinity. Birini 3500, birini 3000 olarak güncellemişler. Yanlış hatırlamıyorsam bu Divinity önceden 4K'ydı. Sonradan bir değişiklik yapıldıydı. Tekrar bir düzenleme yapılmış. 3500'e 3000 olmuş. Hani SC vardı daha önceden, siz gördünüz mü bilmiyorum ama şu anda mağazada yok. 3500 buff veren üzerimde varsa hemen göstereyim. Evet, 3500 buff veren SC'lerimiz vardı arkadaşlar. Presler şimdi bunu arkadaşlarına PK'da veya X kasarken, farm yaparken atabilecekler. Bir de optimizasyon çalışması yapılmış arkadaşlar. Biliyorsunuz Rise Online'da genel olarak açıldığı günden beri bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Crash hataları, bir takım kasmalar. Mesela ben bu parlama için şu anda bir değişiklik yaptım. Tabii FPS'i biraz düşük tutuyorum. Ama gördüğünüz gibi epic ayarları aldım. Mesela bir tık daha yükseltelim. Ultra'ya geçelim arkadaşlar. Kaydet dedim. Bakın Ultra'da görüntümüz bu şekilde oluyor. FPS'i de açalım.
Ultra. Ekranı da birazcık büyüttüm. Yüzdemizi arttırdık arkadaşlar. 160 yaptım. Görüntü bu şekilde oluyor. Hani daha önce de söylemiştim bunu. Low ve lowest ayarları düşmediğiniz sürece benzer görüntüleri yakalayabiliyorsunuz. Bu parlamaları net görün diye böyle bir şey yapıyorum ben. Normalde böyle oynamıyorum. Bu bana göre fazla. Gerek de yok. Hani ben daha düşük değerlerde oynamayı tercih ediyorum. Siz de bu tür şeyleri ayarlarsanız sizin açınızdan da iyi olur. Hemen şurada bir takım değişiklikleri yapalım arkadaşlar. Çünkü bir takım şeyleri burada çok fazla aşmaya gerek yok. Şöyle hem de bu şeyde ekranda görmüş olun arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı ayarlarımızı. Siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi RTX 3070 kullanıyorum ben. 3060 Ti gibi, 3060 gibi ekran kartlarında veya karşılığı gelen AMD kartlarında bu ayarlarda hiçbir problem yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Gayet rahat oluyor. Tabii üst düzey kartlarınız varsa kullanabilirsiniz. Grafikleri açabilirsiniz. Ben görüntüye önem veriyorum diyorsanız, hani ben şöyle göstereyim size. Bakın bir küçük bir bulanıklığımız var. Gerçi onu şurada keskinlik ve motion blur'dan ayarlayabilirsiniz ama ben böyle oynamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Özellikle PK'da rahat oluyor kalabalık yerlerde. Bu güncellemelerle alakalı işte en çok dikkat çeken meşlerin skill'lerindeki mesafelerin, etki mesafesinin değiştirilmesi, Epic Upgrade Scroll'un parası çok dikkat çekiyor arkadaşlar. Görüntü olarak bir takım parlama FX'leri değiştirilmiş. İşte skill'lerde bir görüntülerde bir değişiklik olmuş. Gözümüze çarpan bunlar arkadaşlar ve GB'yi etkileyecek bir çoklu PC'ler, hani 8 PC dediğimiz arkadaşları etkileyecek, oyunda ciddi bir anlam yaratacak güncelleme yapılmış. Birkaç tane etkili güncelleme var arkadaşlar. Siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz ona göre fikir alışverişi yaparız. Bu konuyu değerlendiririz. Sonuçta farklı görüşlere sahip arkadaşlar var. Herkes kendi açısından konuyu değerlendiriyor. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.